Aa, süper oldu Merve.
Evet, bu arada güzel gözüküyor.
Ben nasıl gözüküyorum?
Güzel güzel çok. Ay hele var şu şapkalı olan çok tatlı çıkıyor.
Ben de bana ay diyor sandım ya.
<laughs>
<laughs> Bibloya iltifat ediyor mu? Herkese yeniden merhabalar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün bu video benim için çok özel. O yüzden yapabildiğimce bir farklılık yapmak istedim. Yaptığım en büyük farklılık saçıma kahkül yapıyormuş gibi gözükmek oldu. <laughs> Umarım beğenirsiniz. Şuradan şuradan çıkan bir şeyler varsa ben gerildiğim an saçım dikeliyor arkadaşlar. Böyle de bir insanım. Kusuruma bakmayın. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmezseniz çok kötü yorum yapmayın. Şimdi biliyorsunuz ki bizim küçük ailemiz bir küçük büyüdü ve bin kişi olduk. Bin tane abone gözüküyor orada. Yani bu da demek oluyor ki beni izleyen, gören, bakan bin tane sevenim var. E, hepiniz gerçekten ailem gibisiniz. Zaten yorumlardan biliyorsunuz. Hepinize dönmeye çalışıyorum. Hepinize cevap veriyorum ve yanımda olduğunuz için, beni yalnız bırakmadığınız için, adım adım büyümeye yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bin abonenin keki bu kadar olur dedim. Çok abartı bir şey olsun istemedim. O yüzden şimdi dilek tutup, ay çakmağın güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Dilek tutup mum üfleyeceğiz arkadaşlar. Sonra da bunu tatlı niyetine yiyeceğim. O zaman ne, ne dedim, bir sürü dileğim var şu anda. Kanalım için bir şeyler dileyeceğim tabii ki. Seneye tam da bugün, bu videonun yayınlandığı gün, bu videoyu izleyerek çok daha büyümüş olduğumuz için mumlar üfleriz umarım. Böyle ben içimden onu diledim de dışarıya pek şey yapamadım. O zaman üç deyince siz de ekrana üfleyin. bir, iki, üç. Alkış boş oturmazsak sevinirim. <laughs> Bugün noodle yiyeceğim arkadaşlar. Siz çok seviyorsunuz. Ben de sizler için yiyeceğim. Şimdi çok düşündüm ben bugün ne konuşsam diye. Sonuçta bin abone özel videosu. Böyle canım cicim tatlı şeylerden de konuşabilirdim ama istedim ki hakkı yenen çocuklarımızın sesi olayım. Çünkü benim de liseye giden bir kardeşim var. Liseli abonelerim çok fazla. Sınav grubu, okulda mağduriyet yaşayan tatlış kardeşlerim çok fazla. Bir dakika, yiyeceğim şimdi. Ben de bu pandemi zamanında sonrasında sizlere yapılan bu haksızlığa daha fazla tahammül edemediğim için bunu dile getirmek istedim açıkçası. Kaymaz mısın? Rica ediyorum ya. İki seçenek var. Ya Türkan Şoray gibi olacağım ya da Deli Karı'nın çıkısı gibi. <laughs> Öncelikle hepinizin üstünde olan aile baskısından konuşmak istiyorum. Okulların yaptığı zırvalıkları kenarda bırakarak onların yaptıklarına destek olur nitelikte sizin üzerlerinize gelmesinden bahsetmek istiyorum. Çünkü çevremde çok fazla görüyorum. Atıyorum. Şimdi siz online eğitim aldınız. Ne kadar aldıysanız ki almadığınızı çok iyi biliyorum. Çünkü biliyorsunuz ki kardeşimin ders takibini ben yapıyorum. O dersler çoğunlukla açılmadı. Çok büyük aldım. <laughs> Hmm. Çok güzel olmuş. <laughs> Bütün... <coughs> Bir dakika ölüyorum.
O dersler çoğunlukla açılmadı. Siz o derslere giremediniz. Girseniz de bir halt anlamadınız. Şahsen ben dersleri takip ettim. Birkaçına girdim. Yok yani. Adam baştan savuyor. Açıyor diyor ki aa şuraya okuyun, bunu yapın, bilmem ne yapın. Sonra bir sınav soruları hazırlamışlar. Bir sınav soruları hazırlamışlar. Yarınlar yokmuşçasına. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çocuğa bu haksızlığı yapabilir misin? Burayı kenarda bırakıyor. Aile baskısından bahsediyordum. Sizleri anlamayan muhterem anne babalarınız da burada hiçbir veliyi yermek gibi bir amacım yok. Haddime de değil. Herkes çocuğunun başarılı olmasını ister. Annem arkadan el sallıyor bu arada. <laughs> Annemin öyle bir veli olduğunu düşünmüyorum. Sen komşuna, eşine, dostuna, akrabana hava atacaksın diye senin çocuğun almadığı eğitimin sınavlarından yüksek almak zorunda değil. Ülkemizde en büyük yanlışlardan biri bu. Notları yüksek olan çocuğun çok zeki, notları düşük olan çocuğunsa kafasız olarak nitelendirilmesi. Matematik yapan çocuk zekidir. Matematiksel zekası olan çocuklar her şeyi yapabilir. Neden? Türkçe ne? Türkçe ne? O kitabı okuyan çocuk ne senin gözünde? O basketi atan çocuk ne? O futbol oynayabilen çocuk ne? Çok sinirliyim. Bu konuda bir örnek vermek istiyorum size. Belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Ali İnsan, Zülfü Livaneli'nin Seher Yeli parçasını seslendirdi o güzel kemanıyla. Çocuğun başarı öyküsüne baktığımız zaman Almanya'da yetişmiş, üç dört yaşlarında hocaları yeteneğini fark etmiş ve bu doğrultuda gelişmelerini sağlamış vesaire vesaire. O çocuk sizce burada büyüseydi ne olurdu? Orada onu görebilir miydik? Sadece soruyorum. Sadece soruyorum. Benim bir şeyleri yerme amacım yok. Ben burada gerçeklerden bahsetmeye çalışıyorum. Ve çocuklarımızın üstündeki bu gereksiz baskının ne kadar gereksiz olduğundan bahsetmek istiyorum. Senin çocuğun her dersten başarılı olmak zorunda değil. Bu demek değildir ki gençler, ders çalışmayın, salın, gitsin. Öyle bir şey yok. Ben verilen eğitim kadar başarı beklenmesinin taraftarıyım. Öğretiyorsan öğretmenin karşılığını beklersin. Çocuk bir yere gelmek istiyorsa çalışır, emek verir, didinir. Bunlar çok farklı şeyler. Ben burada kardeşimin ne türlü bunalımlara girdiğini gördüm. Şimdi itiraz edemez kendisi. Sınav haftasından bir hafta önceden çocuğun dünyası yıkılmış gibi dolaşmaya başladı evde. Geleceğe dair ümitlerini kaybetti be çocuklar. Nasıl olsa benden beklenen belli, bana verilen belli, benim yapabileceğim belli. Çocuk kendinden soğumaya başladı bir yerden sonra. Özellikle üniversite sınavına girecek olan lise grupları, sizleri bu konunun tamamen dışında tutuyorum zaten. Yüz yüze eğitim, dershaneyi açalım, dershaneyi kapatalım, online eğitim yapalım, online etüt yapalım, yüz yüze etüt yapalım. Dershaneye para verdik, gitsek mi gitmesek mi? Hop paralar yandı, evde mi oturacağız şimdi? Çocuklar bunları düşünmekten çalışacakları derslere odaklanamadılar. Ha bir de şöyle bir şey var. Konuların bir kısmını iptal etmişlerdi geçen sene. Bu sene hiç yüz yüze eğitim görülmemesine rağmen konuların tamamını dahil ettiler.
Çocuk zaten bunun stresiyle yapacağı varsa bir şey yapamayacak. Bir diğer sinir olduğumuz ve tepki gösterdiğimiz konu ise meslek liselerinin meslek derslerinde açık olması ve geri kalanının online işlenmesi. Çünkü siz bilmiyorsunuz ki koronavirüsle bir anlaşmamız var. Meslek derslerinde asla bulaşmayacağına dair söz verdi kendisi. Özellikle çocuklara, liselilere asla bulaşmıyor. Ama diğer derslerde yiyorsa sınıfa gir, hemen bulaşır. Yemin etti çünkü. Saçmalığa bak. Saçmalığa bak.
Memur gibi hafta sonları tatilde.
Zaten o saatlerin ayarlarına falan hani girmiyorum bile. Ama millet kafelerde gezsin diye. Çocukların eğitimlerine ket vuruldu. Sonra diğer taraflar açıldı. Sonra onlar açıldı diye diğer taraf yine patladı. Sonra her türlü olan çocuklar oldu. İşletmeleri de anlıyorum. Para kazanacaklar, adamlar iflas seviyesine geldi falan. O kısımlara girmeyeceğim. Orası şu an konumuz değil. Ama bir neslin ümitleriyle, hayalleriyle, eğitime olan hevesleriyle, kendilerine olan güvenleriyle sınadınız siz. Bir neslin ümitlerini çökertiyorsunuz. Şu an farkında değilsiniz. Bu çocuklar bundan on sene sonra bu ülkenin ne durumda olacağını belirleyecek çocuklar. on sene sonra ya, on sene maksimumundan hesaplıyorum onu. En fazla on sene sonra senin ülkenin aydınlık yüzleri olacak bu çocuklar.
Siz ne gördünüz ki biz iki bin yirmi gördük.
Kola versene.
Hı?
Bir yudum.
Ne?
Kola. <laughs>
Gel ablacığım buraya da otur. Konuş yavrum.
Olur.
Bizzat sen ilet sıkıntılarını. Geçmiyor bu çocuk, kamera karşısına geçmiyor. Çok diyorum gel konuş. Geçmiyor. Al hadi. Al. Çok bir kola bırakmış gibi.
Kafasını atıyor şimdi değil mi kendine?
Sağ olsun bana şu kadar bir kola bıraktı. Saçım güzel mi?
Güzel, çok güzelsin.
<laughs> Son iki saattir evimizdeki tek gündem saçım güzel mi? Bak size yemin ederim. <laughs> Her arkadaşımı rahatsız ettim. Kimisinden istediğim cevabı aldım, kimisinden asla alamadım. Neyse saçım nasıl siz de söyleyin. <laughs> Bu konuyu şöyle bağlamak istiyorum. Daha çok detaylı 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 konuşup canınızı sıkmak istemiyorum. İyice. Arkadaşlar, ağzı olan her zaman konuşacak. Eğitim hayatınızda, iş hayatınızda, okul hayatınızda, aşk hayatınızda, arkadaşlıklarınızda. Her zaman ağzı olan konuşacak. Senin notuna laf söyleyecek, senin aldığın bir şeye laf söyleyecek, giydiğine, yediğine, içtiğine, her şeye laf söylemek isteyen kanser bir kitle olacak. Bunların yüzde sekseni de akrabaların olacak. Sana destek olmaktan çok köstek olacak. Akrabaların gelecek, ana babanı doldurmaya çalışacak. Ana baban kanacak, senin üstüne gelecek. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Duymayacaksın. Duymayacaksın. Sonra öyle bir gün gelecek ki onların o çok eleştirdikleri sen öyle güzel şeyler yapacaksın ki senin tek bir kelime söylemene gerek kalmadan onlar kendi derslerini almış olacaklar. Bilin bakalım.
Bu arada illa okul konusunda başarılı olmanıza gerek yok. Herhangi bir konu olur.
Bilin bakalım bunu nereden biliyorum. Bizzat karşınızda oturuyor. Sağ olsunlar öyle güzel akrabalarım oldu ki. Bana o kadar güzel hiç destek olmadılar, aksine hep köstek olmaya çalıştılar ki. Canlarını sevdiklerim. Size buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. O çirkinlikleri yapmamış olsaydınız belki bu kadar, bu kadar kendime daha da çok güvenmezdim. Durduğum yerden insanları nasıl böyle rahatsız etmiş olabilirim inanın bilmiyorum ama benden çok rahatsız olan o kitle bende var. Ve her gün bir başka başarımı görüp ağlayarak günlüklerine yazıyorlar biliyorum. Bunu çok fazla şey söyleyebilirim aslında. İnsanın bir yerde tabii tutması gerekiyor. Mecburen aynı kanı taşıdığım bu insanlardan her zaman utanacağım ve asla hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Siz de hakkınızı helal etmeyin. Gün gelecek, devran dönecek, o hak onlardan çıkacak. Siz de eninde sonunda göreceksiniz. O yüzden okulda başarılı olmuşsun, olamamışsın. Bunun bir yere kadar bir önemi yok. Sen hayatın genelinde kendinle mutlu olmayı, kendinle başarılı, barışık olmayı becerdiğin takdirde mutlusun zaten. Bir de şöyle bir şey var. İstediğin kadar, istediğin kadar başarılı ol. Her zaman bir yerinden bir yerine böyle bok atmaya çalışacaklar. Ay o öyleymiş ama şunun kızı da şöyle yapmış, bunun oğlu da böyle yaptı, bizim kızlar da şöyle yaptı diyen bizzat bir numaralı birinci dereceden akrabalarınız da olacak. Yani sizin başarınızı hiçbir zaman kabullenemeyecekler zaten. Dediğim gibi onlara yapabileceğiniz en güzel şey Allah'a havale etmek. Sonrasında da oturup seyretmek. Siz kendi hayatınıza yatırım yapın. Kendinizle mutlu olmaya çalışın. Emin olabilirsiniz. Tecrübeyle sabit. Bunları izleyeceğinizden çok eminim. Evet, sizden bahsediyorum. Sizden nefret bile etmiyorum <laughs> demek istiyorum. Sadece tatlı yiyelim. Bak, tatsız şeylerden konuşurken yine tatlı yemeği yiyeceğim. Ay bir güzel yiyeyim şimdi ben bunu. Döktüm ya. Bana bir rahatlama geldi. <laughs> Ne var canım? Yani doğruya doğru. Benim rahmetli İbiş dedemin bir lafı vardır. Ona İbiş diyebilen tek torunu benim bu arada. Diğerlerine kızardı ama benim bir kenarda tutardı. İbrahim dedem, annemin babası. Sen doğru bildiğin yolda git de eğri eninde sonunda şaşar derdi. Benim iki dedem de rahmetli oldu. Birisi daha çok yeni rahmetli oldu. Dedelerimin ikisini de çok seviyordum. Bunu da böyle söylemiş olayım. Allah çok şükür Allah'ım. <laughs> Tıkandım.
Gitmeyin.
Gitmeyin. <laughs> Şimdi komşular. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, bin abone oluşumuzu kutladık. Bugünlük benden bu kadar. Tekrardan desteğiniz için, yanımda olduğunuz için, bu zamana kadar beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.